Sabırsız bir adam vardı. Her şeyin kolay olmasını istiyor, birazcık zora gelebileceği bütün şeylerden kaçıyordu. Babasının arkadaşının kızıyla evlenmek istedi. Ailesiyle istemeye gittiler. Güzellikte ve alçak gönüllülükte örnek olan bu kızla evlilik gerçekleşti. Birkaç gün içinde evdeki yemekleri bitirdiler. Beşinci günse yemek kalmamıştı. Kız adama yemek yapma konusunda bir bilgisinin olmadığını söyledi. Adam gülümseyerek ben sana öğretirim dedi. Kızsa kızgın bir şekilde asla yapamam dedi. Kadını yavaş yavaş ikna etmeye çalışıyordu ki kadın kulakları sağır edecek şekilde bağırdı. Adam kadının bu haline çok şaşırdı ve sakinleşmesini istedi. Adam kadını babasını aramakla tehdit etmişti ki kadın hemen susuverdi. Adam kadının göründüğü gibi olmadığını anlamıştı. Ona hayranlık duyduğu özelliklerin arkasında meğer yeryüzünü titreten bir trenin sesi gibi bir ses varmış diye düşündü. Kadının bu davranışı artık onu çok rahatsız ediyor, babasını aramakla tehdit etmediği sürece bundan vazgeçmiyordu. Kadın her defasında bir daha yapmam söz diyordu ama nafile. Adam kadının annesine eşinin bu davranışlarının sebebini sorduğunda anne küçükken onun büyük bir sinir krizi geçirdiğini ve bunun ileriki yaşlarına tesir ettiğini, babasınınsa küçüklüğünden beri kızına şefkatle davrandığını, ona oyuncaklar aldığını, bu yüzden babasına büyük bir saygı duyduğunu söyledi. Adam babasının bu durumu bildiği halde kendisine söylememesine çok kızmıştı. Kendi kendine bana bunu niye yaptın baba diyordu. Babasına karısından hemen boşanacağını söylemeden önce bir vesileyle radyoda adamın birinin karısından çok fazla zarar gördüğünü ve boşanmaya karar verdiğini, bir hocanın da ona Allah'a yönelip onlarla iyi geçinin, eğer onlardan hoşlanmadıysanız olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız da Allah onda pek çok hayır yaratmış olur ayetini hatırlatarak eşine sabretmenin çok sevap getiren bir amel olduğunu vurguladı. Adamın duydukları tüylerini diken diken etmişti. Adam en küçük bir şeye çocukluğundan beri sabredemediğini biliyordu. İstiğfar etti. Abdest alıp namaz kıldı. Ağlayarak yaptığı duada geçmiş günahlarının affedilmesini istedi. Boşanma fikrinden vazgeçti. Bu kadar öfkeden sonra göstereceği sabrın Allah katında çok değerli olacağını düşündü. Zaman geçtikçe bu durumun düzeleceğini ümit ederek eşine karşı sabırlı olmaya karar verdi. Adam evdeki sinir krizlerinin hepsine sabretmeye çalışıyordu. Ne zaman kulaklarına pamuk tıkasa kadının çığlıkları daha da artıyordu. Adam öfkelendiğinde başını duvarda asılı olan ayete çevirerek kendini sakinleştiriyordu. Aylar boyunca bu durum devam etti. Karısının öfke nöbetlerinden başına ağrılar giriyordu. Bu ağrılar eşinin krizinden daha ağır gelmeye başlamıştı. İmam adamdan şu ayeti sürekli tekrarlamasını istedi. Ve okullar, Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl derler.
Cenab-ı Allah bu süreçte onlara bir çocuk nasip etti. Bu çocuk onlar için sakinlik ve huzurun başlangıcı olacaktı. Yüksek perdeden konuşmalar azalıyordu. Çocuğun ağlamaları ise bir ninni gibi geliyordu. Allah adamın sabrına karşılık onlara huzur getiren bir çocuk vermişti. Eşinin bağırmaları azalmış, saadeti artmıştı. İlerleyen günlerde eşinin rahatsızlığı tamamen geçti. Adam çektiği ızdıraplar karşısında gösterilecek sabrın bir Müslümanın hayatında yapacağı en güzel şey olduğundan tamamen emin olmuştu. Kurtuluşa götüren tek yol sabırdı.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.